Arkadaşlar merhaba. Sizlere Durmaplay'den Nexon Cash satın alımını anlatacağım. Öncelikle bunun için DurmaPlay sitesine üye girişi yapmanız gerekiyor. Üye girişi yaptıktan sonra Durmaplay'in ana sayfasında bulunan Nexon kısmına tıklayarak buradan ürünlere ulaşabiliyorsunuz. Bu ekran çıktığında isterseniz takip ede basarak 2 altın kazanabilirsiniz ya da daha sonra diyerek geçiş yapabilirsiniz. Nexon Cash'in sayfası açıldığında almak istediğiniz ürünün yanındaki sepete tıklıyorsunuz. Ve daha sonra sitenin sol panelinde bulunan site sepetime tıklayarak ürüne ulaşabiliyorsunuz. Bu ekranda ne şekilde ödeme yapmak isterseniz o şekilde ödemeyi seçebilirsiniz. Ben site bakiyesiyle ödeme yapacağım için hemen öde kısmını seçiyorum. Ve tamama basarak ödememi tamamlıyorum. Daha sonra sistem bizi ürün alım geçmişine yönlendiriyor. Ve buradaki güvenlik geri sayımı bittiği zaman kodlar yazısı çıkacak. Bu kodlar yazısına basarak key'inize ulaşabiliyorsunuz ve aktif edip kullanabilirsiniz.